Bolu'da yaşayan lise öğrencisi Eren İsmail Başaran hobi olarak ilgilendiği geleneksel okçuluk sporunda kullandığı okların yetmemesi üzerine başladığı malzeme üretiminde kendini geliştirmeye çalışıyor. Bolu Anadolu İmam Hatip Lisesi son sınıf öğrencisi Başaran, sosyal medyada takip ettiği sitelerden etkilenerek geleneksel okçuluk sporuna merak sardı. Yaklaşık 4 yıl önce aldığı Osmanlı yayı ve oklarla geleneksel okçuluğa başlayan Başaran, okların yetmemesi üzerine evinin odunluğunda ok yapmaya başladı. Çam ağacı, hindi ve kas tüyü ile bulduğu diğer malzemelerle ok yapan Başaran, aradan geçen sürede Osmanlı yayı yapmak istedi. Başaran bulduğu akça ağaç, inek siniri ve manda boynuzundan zor olması ve uzun sürmesi nedeniyle yay yapamayınca yapımı daha kolay olan arbelet ile zihgir yaptı. Çalışmalara 9 ay önce başlayan Başaran şu ana kadar yaptığı 4 arbeleti 900'er liradan sattı. Arbelet yapımında kendini geliştirmek için kolları sıvayan Başaran, malzemelerin satışından elde edeceği gelirle kentte geleneksel ve atlı okçuluk kulüpleri kurmayı hedefliyor.
Sosyal medyada okçuluk camiamızda başladı. Hoş sohbetlerle daha bu işi ilerleten abilerle tanışarak ben de kendi çapımda Bolu'da yapmaya başladım. Şu anlık bir kulübümüz yok Bolu'da ama inşallah ileride hedefimiz atlı okçuluk kulübü kurabilmek. Zaten okçuluğun da bağlantısı atlı okçuluk, bunları yapma sebebimiz. Ceviz ağacından bu şekilde kalıbı alıyoruz. Daha sonra tetik yerlerini açıyoruz. Yayın oturacağı yerleri açıyoruz. Ok yatağı dediğimiz yatak açılır burada. Daha sonra tetik yerleştirdikten sonra bunu tüfek şeklinde bu şekle getiriyorum. Daha sonra bunlarda işleme oluyor. Kendi eskitme tarzı, boyama oluyor. Daha sonra ise buradaki malzemeler ok tutacağı, nişangah ve ayaklık parçaları da getirdikten sonra en son en ince zımpara atarak boyamasını yaptıktan sonra deneme atışından sonra satışa sunuluyor. Ortalama bir 500 liraya bana mal oluyor. Satışım ise 900. Yayın gücüne göre değişiyor. Şu an bu yay 175 libre. Bu ip buradan gelene kadar 79 kilogram güç çekiyor. Daha sonra ok tabi 79 kilogram bir güçle ileri ittirerek fırlatılıyor. Bunu seri üretim yapabilirsem şu an hepsini kendim uğraşıyorum. Bu kabza olsun, dipçik olsun, kundak kısmı olsun. Hepsi bu malzemelerle olduğu için bayağı uğraştırıyor. Tabi ileride makinelaşıp daha iyi bir şekilde yapmaya, sürdürmeye devam etmek istiyorum. Toplu bir şekilde bunu üretirsek daha güzel yapmış oluruz. Ve filmlerde filan kullanılmak isterse de ona göre özel bir tasarlayıp, mesela bu daha çok Osmanlı'da kullanılan teçhizat var üstünde. Daha çok film ve dizilere uyacak şekilde de yapabiliriz. Daha çok şimdiki amacımız geleneksel okçuluğa başlamaktı. Malzemeleri aldıktan sonra Şimdi geleneksel okçuluk yarışmalarına katılabiliyorum. Şimdiki hedefimiz ise Bolu'da atlı okçuluk yapabilmek. Atlı okçuluk yarışmalarına katılarak Bolu'yu temsil edebilmek.